Daha iyisin inşallah. Tamam. Al bunu. Hünkârın ilacına kat. Bak bu son. Sonra işin bitecek. Sen sağ, ben selamet.
Ben bilmiyorum. Sultan Ahmet bana çok iyi. Hem başıma gelenleri gördün. Ben yapamayacağım, hayır.
Ne demek yapamayacağım hatun? Kendine gel. Sakin ol. Bak. Kendine yazık etme. Ne maksatla geldiğini unutma. Al. Sultanım.
Sen dışarıda bekle Bülbül. Hain köpek! Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Safiye Sultanımızın emriydi.
Yasemin, tek bir vazifem var. O da Sultanahmet'in kalbini çalıp Kösem'den uzak tutmak. Bundan sonra zehir falan yok. Bitti. Anladın mı beni?
Anladım sultanım.
Açın!
Validemle bir olup beni aptal yerine koydunuz. Kullandınız. Niyetinizin bu olduğunu bilseydim, hatunu hünkârımıza hediye eder miydim?
Haşa sultanım.
Hatunu tembihledim Bülbül. Bitti. Anladın mı? Hünkârımıza zarar vermenize müsaade etmeyeceğim.